İyi mi? Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Teşekkürler. Değerli basın emekçileri, sevgili kız kardeşlerim ve sayın katılımcılar, herkese merhaba. Son bir hafta içerisinde erkekler tarafından ondan fazla kadın katledildi. Ayşenur ve İkbal İstanbul'da vahşi bir şekilde katledildi. Daha bu vahşeti konuşamadan bitmedi, ardından Mersin Mezitli'de Sonay, Diyarbakır Sur ilçesinde Bedriye, Tekirdağ'da Barkın ve Fatma katledildi. Türkiye'de bir kadın kırımı yaşanıyor. Her gün katlediliyoruz. Sokaklarda, evlerde, fabrikalarda, yurtlarda, kampüslerde. Biz artık öldürülen kadınların isimlerini tek tek saymak istemiyoruz.
Yetkililer açıklamalarında vahim bir durum, sıfır tolerans sağlayacağız buna diyorlar. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa her gün tartışmaya açılarak İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmekle kadın katillerine bu tolerans sağlandı. Kadın katilleri iyi hal indirimleri alırken bu tolerans tanındı. Sokak ortasında kadını taciz edenler sırf kadınlar şikayetçi olmadığı için serbest bırakıldığında bu tolerans tanındı zaten. Kadınların çocuk sayısına, çocuğunu nasıl doğuracağına, giydiği kıyafete, saat kaçta sokakta olacağına kadar karışmakla bu tolerans tanındı zaten. Yani erkekler her durumu kadınlara şiddet uygulamanın, kadınları katletmenin bahanesi olarak kullanıyor. Buna cevaz verense eril, erk düşüncenin cezasızlık politikasına hizmet edecek şekilde düzenlenmiş, failleri cesaretlendiren infaz yasasıdır. Ayrımcı infaz uygulamaları ile failleri sokağa salarak, aileyi sözde önceleyip kadını yok sayan ve aile içine hapsetmeye çalışan tüm politikaları ile kadın katliamlarına zemin hazırlanmıştır. Politikalar eril cinsiyetçi dili ve dahi cezasızlıkla açıkça kadına yönelik şiddete teşvik ediyor ve kadın kırımını cesaretlendiriyor. Kadın cinayetleri bu nedenledir ki politiktir diyoruz ve demeye devam edeceğiz. Kadın cinayetleri politiktir. Ülkemiz iki bin on bir yılında imzalayarak adını verdiği tam da bu aşamaları ve tedbirleri konu edinen İstanbul Sözleşmesi'nden usulsüz bir karar ile çekilerek aslında şiddete karşı mücadele sorumluluğundan geri adım attığı gibi şiddet uygulayan erkeklerin cinayet işleyen faillerin de elini güçlendirmiştir. Yetkilileri ve tüm mevcut siyasi sorumluları uluslararası sözleşmelere, anayasaya uymaya ve yasaların zorunlu kıldığı kadını aile tanımı içine hapsetmeden kadın kazanımlarına saygılı, eşitlikçi ve her kadının hayatından sorumlu olunduğunun farkındalığı ile sorumluluklarını yerine getirmeye çağırıyoruz. İstanbul Sözleşmesi acilen yürürlüğe konulmalı, kadına yönelik şiddetle sorumlu ve kararlı bir şekilde mücadele edilmelidir. Kadına karşı şiddet ve kadın cinayetlerinin durdurulması için mücadele sadece İstanbul Sözleşmesi'nin getirdiği bir yükümlülük değildir. Aynı zamanda anayasanın on, on yedi ve kırk birinci maddeleri başta olmak üzere anayasal bir zorunluluktur. Bizler öldürülen her kadının ardından taziye mesajları ve üzüntü bildiren açıklamalar duymayı değil, sorumluluklarınızı yerine getirmeyi bekliyoruz. Biz kadına yönelmiş şiddetle, kadın cinayetleriyle her alanda her şekilde mücadele ederken basın açıklamalarını bu mücadelemizi daha görünür kılmak ve kadınların, kız kardeşlerimizin hiçbir zaman hiçbir yerde yalnız olmadıklarını onlara tekrar tekrar duyurmak için yaparken sizin sadece göstermelik taziye mesajları ve açıklamalarla kenara çekilmenizi asla ve asla kabul etmiyoruz.
Kadınlara yönelmiş şiddeti artıracak, faillere hazır bahaneler sunan bir tokattan ne olur? Aile kurumu her şeyden önemlidir. Kadın ailenin korunması için erkeğin isteklerini yerine getirmelidir. Kadınlar da bu haklarını çok abartıyorlar. Her yerde kadın hakları diyorlar. Ne olmuş yani bir kere dokunduysa, fotoğrafını çektiyse. Kadınlar sezeryan doğum yaparsa annelik bağı kuramaz, normal doğurmalıdır gibi söylemlerinizden ve kamu spotlarınızdan vazgeçin. Çünkü biz bunları dile getirmekten, sürekli görmezden gelmeye çalıştığınız kadına yönelmiş ayrımcılık ve şiddete karşı mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bizler katledilen, kaybettirilen, hayatta olmayan her bir kadın, her bir çocuk için ses olmaya devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe girmesi, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın etkin bir şekilde uygulanması ve kadın cinayetlerinin son bulması için mücadelemizi sonuna dek sürdüreceğiz. Şiddetle mücadele konusunda koruyucu ve caydırıcı, ulusal, uluslararası hukuk ve mevzuatı temel alan düzenlemelerin hayata geçirilmesi için toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya yönelik politikaların üretilmesi ve uygulanması için mücadele etmeyi bugün değil her gün sonuna dek kararlılıkla sürdüreceğiz. Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Bugün Öncelikle Adıyaman Barosu'na, Eğitim Sen Adıyaman Şubesi'ne, Adıyaman Ses Sendikası'na, Adıyaman Ö H D Şubesi'ne, aramızda bulunan herkese ve tüm kadınlarımıza için teşekkür ediyoruz.
Açtım, bir tek ben yendim. Kız başıma sen de yıkılma, ben yendim. Kız başıma sen de yıkılma. Kızını koruma, oğlunu eğit. Kızını koruma, oğlunu eğit. Şiddet yalan gelecek. Şiddet sustukça sıra sana gelecek. Susma, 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 sustukça sıra.